Sabah görevi. İnanılmaz haber, yeni transfer mümkün. Ama bundan önce gelecek haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Beşiktaş'a yirmi lig yıldız. Transferde sürpriz gelişme. Beşiktaş'ta Başkan Hasan Arat yönetiminde transfer çalışmaları hız kazandı. Siyah beyazlılar bu doğrultuda gündemine sürpriz bir ismi aldı. İşte haberin detayları. B J K Spor Haberleri. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş ile ilgili Irak basınından sürpriz bir iddia geldi. Rafik'te yer alan haberde Beşiktaş'ın bonservisi Irak ekibi Al-Kahbarba Club'de bulunan, şu anda Aljuva Aljaviya'da kiralık oynayan yirmi yaşındaki sol kanat oyuncusu Ali Lasim'le ilgilendiğini öne sürdü. Bu sezon Irak ekibiyle beş maça çıkan genç hücum oyuncusu, söz konusu karşılaşmalarda dört gol kaydederek dikkatleri çekmeyi başardı. Asıl mevkii sol kanat olan genç oyuncu sağ kanat ve santrforda da oynayabiliyor. yirmi yaşındaki genç oyuncunun güncel piyasa değeri ise üç yüz bin euro.